Gençler selam. Gelsin güzel bir soru. İnsanlarda renk körlüğü X kromozomu üzerinde taşınan çekinik bir genle kalıtılıyor. Taşıyıcı bir anne ile sağlıklı bir babanın doğacak çocuklarıyla ilgili hangisi yanlışmış? Hemen bakalım. Renk körü madem X'te taşınıyor ve taşıyıcıysa o zaman X küçük R, X büyük R. Sağlıklı baba dediğine göre baba X ve Y'dir. Sağlıklı olduğuna göre de bu büyük R olmak zorunda. Çünkü küçük R olursa baba da hasta olur. Peki çocukları ne olur? X küçük R, X büyük R. O zaman burada taşıyıcı bir kız olabilir. X küçük R, Y. Yani hasta bir erkek olabilir. X büyük R, X büyük R yani sağlıklı bir kız olabilir. X büyük R, Y yani sağlam bir erkek olabilir. Erkek çocukların renk körü olma olasılığı yüzde ellidir. İki tane erkek çocuğu olma ihtimali var ve biri sağlam, biri de hasta olduğuna göre doğrudur. Kız çocuklarının renk körü olma olasılığı yoktur. Bakıyorum bu arkadaş taşıyıcıdır, renk körü olmaz. Bu kızımız da sağlamdır, renk körü olmaz, yüzde sıfırdır, doğrudur. Kız çocuklarının taşıyıcı olma olasılığı yüzde ellidir. İki kız çocuğu var, biri sağlam, biri taşıyıcı, yüzde ellidir, doğrudur. Doğacak çocuğun cinsiyetinden bağımsız olarak renk körü olma olasılığı yüzde ellidir. Renk körü sadece buradaki erkek olabilir. dört çocuktan biri olabildiğine göre yüzde yirmi beştir. Dolayısıyla bu hatalıdır ama E'ye de bakalım. Sağlıklı erkek çocuğun doğumu olasılığı yüzde ellidir. İki erkek çocuğu olabilir. Biri sağlam, biri hasta. O zaman sağlıklı olma olasılığı da yüzde ellidir. Tıpkı renk körü olma olasılığında yüzde elli olduğu gibi. Dolayısıyla yanlış cevabım D şıkkıdır.